Sinop'ta turist gibi bir gün. Sende o yürek var mı? Evet, Barbie kızın keko çocuğa aşık olması.
Hadi kameraman. Hadi go, let's go.
Hadi canım. <laughs> Diyor ki abi bunda da tayt giymezsin ya.
Abi blazer ceketle tight giymiş kız.
Ya şu an seni yan yana koyup puanlasak 1-2 diye beni seçerdi.
Etek giyeceğiz diye sözleşmiştik, tamam mı? Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bugün business date yapacağız. Değil mi? Bunu neden çekiyorsun peki? Bugün bir ayrı vlog mu yapacaksın nedir? Yoksa yıl sonu vlogu mu?
Evet, ayrı bir vlog yapıyorum. Yıl sonu düşünmüyorum vloglarda. Neden biliyor musun? Hep böyle müzik eklemek zorunda aynen kalıyorum.
Çünkü telif hakkı yiyorsun. Mesela son şeydeki spordakinde hiç sesimiz yok. Sıfır yani.
Çok konuşmuyorum videolarda. O yüzden.
Gideriz bizimkilerle bir yere.
Şimdi
Haberiniz olsun, bir yere gidiyoruz bu arada.
kalabalık bugün aşağılar çünkü güneşli hava biraz.
Gelirse. Ver ben tutayım biraz da. Çok arkadaşlar bugün çok güzel bir tatlıcıya gideceğiz.
Evet.
Oradan bir fotoğraf gelir diye düşünüyorum. İnşallah Selay güzel çekebilirse.
Gelir diye düşünüyorum.
Ben Selay'ı çekerim güzel genelde ama Selay beni güzel çekebilir mi?
İnşallah.
Hiç emin değilim. Şu kadar yağ mı daha ağır, bu kadar kas mı? Onun mantığıyla şey yapıyorum. Yani heh, işte zor aga.
Kas daha ağır. Evet. Niye hala spor konuşuyoruz ya? Çeksek mi?
Arkadaşlar tight giydim ama neyse. Selay sevmedi.
Arkadaşlar şunun kombinini göstereyim size bir ya.
Al. Hayır ya. Uf.
Burada herkes parka gelmiş. Gelmiyor salgın.
Vallahi iki kez oldum. İkisinde Selay tur gibi valla. Kız bir de her gün etek giyiyor ama yok yani. Teşekkür ederim.
Bu senin kombini manzarasını. Değil mi? Teyzelerim çıkmışlar. Karakum yolundayız evet sayın izleyenler. <laughs> Sinop'un sahili. Her yer sahil burada.
Güzel görünüyor. Gerçekten bunu izleyen der ki Sinop'ta öğrenci olmak vardı der.
Burası
Bunu izleyen.
neresi gibi şu an?
Ama değil. Sana sesleniyorum hey. Nerede böyle sanatçılar?
Evet, biz de yapalım.
Zor değil.
Diyorum ki piknik örtüsüne böyle piknik örtümüz yok ama <laughs> meyveler işte alırız.
Buluruz.
Çilekti, erikti böyle.
Hı.
İçecek alırız.
Bayağı yazın gelmesi lazım. Çünkü eriği alabilmemiz için her yerde bol bulunması lazım.
Evet, herkes kamp sandalyesini getirmiş.
Erik çok.
Kuru pelit yat limanı sanki. İşte boyalarımızı alalım işte.
Hı.
Resim yapalım, ne bileyim. Böyle falan.
Kardeşim senin yeteneğin var da ben ne yapacağım?
Müzik açalım. Sen de resim yapamıyor musun?
Hayır ben çizemem hiçbir şey.
Tamam o zaman sos oynayalım.
Cinali çizeyim ben.
Tamam, başka bir şey yaparız. Ne yapalım?
Bu kadar etkinliğimiz.
Etkinliğimiz böyle. Puzzle alalım, puzzle yapalım dedim sana.
Şu şeyini getirsen puzzle'ını. Puzzle varken neden tekrar puzzle'lıyorsun?
Onu ben yaptım ki. Bir kere.
Puzzle'ı bir kere yapmak için mi alıyorsun kardeşim? Ama sonradan biliyorsun değil mi ne nerede falan.
Yine zor yapması ki. Tamam hadi gidelim.
Parkı mı çekiyor?
Çekiyorum.
Sağdan geliyor, soldan geliyor.
Evet, bütün Sinop'u gösteriyorum. <laughs>
Sanki hiç görmemişler gibi.
Aynen.
Daha önce vlogda çekmiş miydin Sinop'u? Evet.
100 kere falan.
Ama burayı
Yok be. Evet, mekanı tanıtırız size.
ne mekan ama şu kadar.
Evet, ama değişik sonuçta.
Çapını bulup alanını hesaplarım.
Evet, Sinop Kalesi.
Sinop tanıtımız.
Atatürk'ümüz. <laughs> Evet, şuradan geçeceğiz. Geçitten. Abi çok güzel gözükmüyor mu böyle eski evler falan?
Olmayacak.
Mekan tanıtım videosu. Bu Boyabat ezmesi. Şekerci Mehmet Gürbüz'ün bulduğu bir şey, biliyor musun?
Bulduğu bir şey. Vay be.
Evet, yani o bulmuş, o bulmuş.
Yeni bilgiler öğrendim bugün.
Ben de başkalarından öğren.
Bu yaratmış falan mı?
Aynen. Boyabat ezmesi bu. Teşekkür ederiz. Ay. Evet. Kahvelerimiz geldi. Latte içiyoruz.
Of.
Latte. Evet, şimdi bunları deneyeceğiz. Ben de ilk defa yiyorum. Adı neydi?
Sen.
Boyabat. Evet, Boyabat ezmesi ilk defa yiyorum. Hikayesini biliyorum sadece, tarihçesini.
Sen burada var deyince ben biliyorsun.
Hı hı. Yemedim. Nasıl?
Güzel.
Bence de öyle. Tatlı değil zaten.
Neyse. Ben sanki onlar bunu izleyecekmiş gibi hissettim.
Şu an izliyorlar zaten.
Biliyorum. Bu arada müzikleri güzelmiş buranın.
Acaba koyabilecek miyim YouTube'a?
Abi kısar mısın? En kötü ortam güzel, biz konuşuyoruz falan ya.
Hı hı.
Hızlandırırsın falan.
Burada şaraplı böyle çikolata falan da var herhalde. Rakılı.
Nereden biliyorsun?
İşte sen de gittin. Abim, ablam falan evde.
Şimdi uzaktan döküyor.
Böyle düşüne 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 yine aynı şey başına gelecek.
Uzaktan döküyor.
Dökmem lazım daha diğerlerini.
Çünkü o stresten, bunalımdan falan oluyor yani.
Yeter kanka lütfen. Sonra dökelim.
İş yerindeyken oluyor.
Şu köşelere dökmek.
Ya belki
Evet.
Olabilir ha.
Pastamızı kesiyoruz. Biz bıçak kesmiyor.
Birlikte mi?
Aa.
İçi boş. Bu da işte erkekler gibi arkadaşlar. Böyle dışarıdan çok mükemmel bir şey zannediyorsunuz ama içi boş oluyor arkadaşlar.
E sen ortadan bölemiyorsun.
Böyle aynı post çıkıyorlar.
Bana verir misin şunu? Bunu YouTube'a koyacağız, yapma. <laughs> Sırasıyla.
Olur mu yani?
Kesmiyoruz.
Oha. <laughs> Ne
Ha, yok hayır.
Teşekkür ederiz.
Fazla bile.
Bana mı ne olduğunu anlamadım.
Ha? Yok biliyorum kanka. Oğlum sen de yarım haftada bir köy var uzak.
Yok mu öyle bir biliyorsunuz?
Yok var mı? O kadar reklam yaptık. Biz Sinop'ta yaşamıyoruz kardeşim.
Evet.
Burası başka bir alem.
Şu an
Buraları keselim.
kızım sen müzik koyacaksın, hemen rahat rahat konuşuyorum burada.
Bazı yerleri kesiyoruz.
Evet, Barbie kızın 3 numara keko çocuğa aşık olması hikayesi.
Olur söylüyorum.
Gördüğüm her sarışın çocuk senin kızın.
Sinop turist gibi bir gün. Ben fotoğraflarıma bakmak isterim.
Sen şu kız değil misin ya? Şeydeki YouTube'daki kız değil misin?
Hangi kız YouTube'daki? Evet benim. Hadi kameramanım. Hadi go.
Hadi canım.
Let's go.
<laughs>
Ne yapmam peki?
Ay ne güzel, güzel çıkıyorsun.
Koltuklu moltuklu falan.
Evet.
Haber? İyiyim, senden ne haber? Beni çek, beni bir çek şöyle.
Çek beni bir abicim.
Beni şöyle bir çek.
Çektim abim.
Şey vardı ya, ne oluyor yandaki neydi? Beni şöyle bir çek.
<laughs> Neden o kadar bakıştınız? <laughs> Sanki ona yapıyormuşsun gibi hissetti zaten adam.
Kanka tanıyorum ben onu.
Bence o kadar çok, o yüzden baktı. Aa, buraya şeyler eklenmiş. Kanka çok iyi. Sandım.
Evet arkadaşlar, Sinop kalemiz. Her yerde kale var Sinop.
Kalem. İçinde ne var peki?
Hiçbir fikrim yok. Beraber gezebiliriz.
İyi akşamlar.
Nereye gidiyorsun?
Ay bilmiyorum, geçmedik mi?
<laughs> Kameramanım.
Kimdi o? Ha bilmiyorum.
Bu sefer bilmiyorum.
Çek.
Düşüyordum lan.
Şöyle koluna gireyim.
Kimin koluna giriyor? Kanka zincirlemiş.
Keşke cezaevini falan gösterseydik.
Aha bu.
Diyojen ünlü filozoflardan biri Sinop'ta yaşamış. Fıçının içerisinde, köpeği yanında. Zaten Sinop'a girer girmez Diyojen heykeli bizi karşılıyor. Bu bilgileri bilmeme şaşırıyorsun değil mi?
Evet.
Asıl senin bilmeme ben şaşırıyorum.
Sen bunu merak edip araştırdın mı?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Zaten hani gemileri olsun, balıkçılık Sinop'ta yaygın yapılan kütüphane gibi. Güzel bence dizayn edilmiş. Şöyle bir alalım.
Ay çok iyi oldu.
Ay saçma.
Hayır çok. Şimdi de geldiğimiz için.
Hello.
İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni yapılan parkımız.
Güzel.
Şey parkı işte, Kaykay Parkı.
Şey parkı.
Kalelerimiz, surlarımız var. Kendisi şair, Türk şairi ve aynı zamanda yazar olmaktadır. Abi biliyorsunuz ki Türkiye'nin en ünlü cezaevlerinden bir tanesi. Hatta Parmaklıklar Ardında dizisi burada çekilmişti. Şu an kendisi restorasyonda. Bu yüzden gezdiremeyeceğim sizi orayı. Rüyalar.
O bunun şarkısı mı?
Evet, ya şarkı değil aslında. Bu şiir, bunu bestelemişler. Şarkı yapmışlar. Bu şiiri cezaevinde Sinop'ta yazmış. Deli dalgalar gelip duvarları yalar.
Bir dalgalar
Aslında burada Sinop'tan bahsediyor. Sinop'un denizi cezaevine sıfır olduğu için, yani yakın olduğu için oradaki dalgaların cezaevini yalar diyor yani.
yazar.
Aldırma günün aldırma. Bunu işte Sabahattin Ali Sinop'ta yazmıştır. Kendisine rahmetle anıyoruz. Poyraz 57. Yoksa misafirliğe gittiğinde mi öyle veriyordu?
Yok, bana veriyorlardı. Babaannem de onu vitrine koymuştu. Ben alamıyordum onu. Bu sos çok güzel.
Nerede diyorsun değil mi?
Evet.
Nerede çal biraz bal. Canım benim. Aşkım. Hayatım, bebeğim.
Manita olmayı ister bu.
Onda yürek var mı?
Sadece ister.
Müzik yok, buraları koyuyorum.
Sende o yürek var mı?
<laughs> Söyleyemiyorum, bir sus. Hamburgerin yanında ayran içtiğim için beni linçledi arkadaş.
Evet, Sinop'un çam ağacı.
Dev yılbaşı ağacı.
Bugün güzel bir gündü, güzel bir vlogtu.
Dolu dolu geçti.
Aynen dolu dolu geçti. Umarım aynen keyifle izlemişsinizdir.
Gündüzünden gecesine.
Şimdi evlere dağılıyoruz.
Sonraki vlogda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın kanalıma.
Takip etmeyi miydi?
Görüşmek üzere.